Bugün Yılmaz Büyükerşen gibi bir yerel yönetim efsanesinin uzun süredir de birlikte çalıştığı genç bir cumhuriyet kadınına Eskişehirlilerin teveccühüyle 31 Mart tarihinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ni devredeceği, yine Eskişehir'deki kadınıyla erkeğiyle tüm belediyelerimizin Eskişehir'in çağdaş bir cumhuriyet kentine dönüşmesinin, bir bozkırın ortasında bir vaha ve bozkırın ortasında bir şehircilik efsanesi gerçekleşmesinin adımlarını devam ettirecekler. Bu büyük başarıyı devam ettirecekler. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde dün ilk imzasını sembolik olarak birlikte Bilecik Belediye Başkan adayımız Melek Mızrak Subaşı ile birlikte attığımız bir politika belgemiz var. Biraz önce Eskişehir'deki tüm belediye başkanlarımız ve belediye başkan adaylarımız o belgeye imzayı attılar. Belge toplumun tüm kesimlerine belediye hizmetlerinden eşit yararlanması ilkesinden hareket ediyor. Politikalarını, projelerini, bütçelerini toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı bir şekilde oluşturacaklarını söylüyor. Kadın ve erkeklerin karar alma süreçlerine dengeli bir şekilde katılımlarının sağlanacağını söylüyor. Ve diğer yandan da bu belgeyi imzalayan belediye başkanlarımız yaptıkları tüm hizmetlerde, yaptıkları tüm icraatlarda kadın erkek eşitliğini ve eşit temsili, kadınla erkeğin toplumda birlikte olmasını gözeterek politikalar üretecekler. Son günlerde maalesef Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinin en güçlü yanı eşitlik olduğu halde bazı çevreler bir seçim konuşması sırasındaki bir ifadeyi hem tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyelere mal etmek üzerinden bir çaba içindeler. Bu elimizde görmüş olduğunuz hazırlık malumunuz aylardır hazırlanan ve bugün için imza altına alınması planlanan bir hazırlıktı. Bir kelimesi bile değişmedi ancak içinde toplumun tüm kesimlerinin belediye hizmetlerinden eşit yararlanması var. Buradan bir kez daha altını kalın kalın çizeriz. Bugün olduğu için de mor şekilde altını çiziyoruz. Kalın bir mor kalemle çiziyoruz. Başta kadın erkek cinsiyet eşitliği olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyeler karşısındakinin etnik kökenine, mezhebine, siyasi tercihine ve cinsiyetine bakmaksızın eşit hizmet verirler. Bunu imza altına alan, taahhüt altına alan tüm belediye başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Dün akşam saatlerinde 350 belediye başkanımız imzalarını ulaştırmıştı.
Bugün akşam saatlerine kadar tamamına ulaşacağımızı, tamamının bize ulaşacağını düşünüyoruz. Kadın Kollarımız, Kadın Kolları Genel Başkanımız bu konuda gerekli bilgilendirmeyi sizlerle yapacak. Eskişehir gibi kadına duyarlı, kadın emeğine duyarlı, kadının yönetimine katılıma duyarlı olan bir kentte olduğumuz için biraz önce annelerimize ve kadınlara minnet heykelinin açılışında da ifade ettiğim gibi böyle bir kenti büyük bir işbirliğiyle kadın erkek ayrımı olmaksızın hayata geçiren Yılmaz Büyükerşen'e, ekibine teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Eskişehir'i bu duyarlılıkla yönetecek olan tüm belediye başkanlarımıza başarılar diliyorum.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.